De rahmetli Kamer abi dolaşıyor. Ben de Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum diyor. Elinde dilekçesi vardı. Tomarla cebinde dolaşırdı. Kalktı dedi ki ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım. İşte o dönem yedi kişi biz imza verdik. Ee, Uğur Bayraklan Bey'di, bendi, Veli Bey'di, Özgür Bey'di. üç dört arkadaşımız daha vardı. Dedi ki arkadaşlar genel başkan eğer adayı gösterirse ben bu dilekçelerinizi yok edeceğim. Ama eğer göstermezse, serbest de bırakırsa ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Bu kadar açık ve net. Dilekçeleri tabii imzaladık, ona verdik, cebine koydu. Ee, başkan hoş geldiniz. Ondan sonra e, aday gösterilince Ekmeleddin Bey'in e, ve e, Kamer abi o dilekçelerin hepsini kimisini iade etti, kimisini yok etti. Yani bu kadar saygılı, parti disiplinine uyan, genel başkana saygılı öyle bir ağabeyimizdi. Mekanı cennet olsun.